Bir mini etek giyen kızdan bir gurur duyan bir anadan bahsediyorsun sen burada. Afyon'un kaymağı Türkiye'nin de haini.
Söyleyeceğim bir saniye.
Hain dolu. Merve Kamakçı'ya dönelim. Şu senin halinde meclisten atılan kardeşimizin şekli sendin.
Avukatıyım diye. Ha? 15 Temmuz'u 18 yaşındaki asker öğrenciler yaptı dediniz hala utanmadan.
Sen hala Türkçe konuşmasın.
Geçin bunları. Bak.
Deme. Bana şahsıma.
Kapat kamerayı.
Tamam abi.
Ne oldu abi?
Bir dakika. Bir dakika bak.
Getirme mikrofon
Bir dakika, bir dakika.
Neyi tartışıyorsunuz abi?
ya.
Bir dakika. Arkadaş diyor ki ülkenin durumu çok iyi.
Adam.
Ben tam 34 aydır tehdit ediliyorum. Tam 34 aydır tehdit ediliyorum.
Sen de dün konuş.
Bir dakika, bir dakika. Abi konuşsun ya bir dakika.
Bu ülkeyi çeteler yönetiyor. Adam diyor ki Türkiye çok iyi.
Abi bir de sizinle konuşalım.
Kardeşim.
Benim hazırladığım projeler 3 milyon gence iş bulacak nitelikte.
Biz seninle konuştuk dün abi.
Give me my passport. British passport.
Vatana ihanet ediliyor.
Bak. Ben İngiliz pasaportuna sahibim. Ben orada saati 14 liraya çalışıyorum. Açlıktan nefesimiz kokuyor. Ben 9,5 aydır orada hapis yaşadım ben. Ayaklarımdaki şişliğe bakın. Siz hukuktan bahsediyorsunuz. Burası dünyanın en güzel memleketine ama bilene.
Niye orada yaşıyorsunuz abi bu arada?
Burada da yaşıyorum, orada da yaşıyorum.
Dönün Türkiye'ye, Türkiye daha güzel.
Niye? Niye? Ben 23 ay askerlik yaptım. Şimdi her taraf hain dolu. Ondan sonra kalkıp burada.
Abi yazık değil mi size yani?
Ya yok hayır, şimdi şöyle bir şey var.
Orada
Herkes düşüncesini, özgür düşünceye sahip mi? Sahip.
tabii ki.
Ama şartlar ne olursa olsun. Ben 2004 yılında Antalya'nın halinde biliyorum. Ben 6 ay bekledim ben sağlık raporu için devlet hastanesinde. Şimdi gidin alın elinize telefonu, anında işleminizi yapabiliyorsunuz. Dürüst olmak lazım.
Teknoloji gelişiyor galiba.
Ya siz bir saniye, arkadaşımız CHP'den bahsediyor. Kalkıp da HDP ile pazarlık yapan kimdi? Ben çok arkadaşımı kaybettim askerde. Ben 69 doğumluyum ben. İnsan deli etmeyin. Zaman 2000'lerde deprem oldu.
Bekle, bekle, bekle. Bak.
Biz maaşımızı yatırdık bankalara.
Sizin keyfiniz yerinde, cebiniz dolu.
Ne keyfim yerinde?
Sizin bakın, siz işsiz kalın. İlk önce siz Tayyip Erdoğan hakaret edersiniz.
Ne edeceğim ben Tayyip Erdoğan'a?
Yemin ediyorum yaparsınız. Ya bırakın.
Ya boş versene sen.
Bakın gençler beni dinleyin.
Biz buranın hastanesi halinde biliyoruz.
Biz CHP yönetimini değiştirmek üzere arkadaş getirir misin
Siz niye gittiniz abi yurt dışına bu arada?
Ben serbestim ben.
ya?
Kaç yılında gittiniz?
Ben ona bir soru soracağım, cevaplayamaz.
Ben 69 doğumluyum ben. 70'li yıllardan beri ben İngiltere'deyim ben. Çocukluğumdan beri.
Bana şunun cevabını verir misin? 430 milyar doları dönemi 50 bin liradan hesapla bakalım. Türkiye topraklarının kaçta kaçını vermiş Tayyip Erdoğan? Hesapla.
Ya bakın şimdi siz
Bana hesap yap, hesap.
provokeye gidiyorsunuz. Ben ya gelsene şurada sınırı geç.
Neyin provokasyonu arkadaş? 430 milyar lira borcumuz var bizim.
Bulgaristan'a geç. Bulgaristan'da benzin litresi 2.20 lira. Ben Kırklareli'ne geçtim bu tarafı 230 liraya depo doldurdum ya. Geçin bu işleri siz ya.
Bakın hemen işine kaçıyorsun değil mi?
Peki, teşekkür ederim.
Kaçmıyorum ben.
Hesap yapmasını bilmiyorsun.
Şiddet, şiddet, şiddet.
Bana 50, bak dönemini 50 bin liradan, dönemini 50 bin
Seninle ben akşama kadar konuşurum ben.
Abi uzatacağım.
liradan hesapla bakalım. Kaç Doğu Anadolu bölgesi kadar adam borç almış, borç.
Dönüm. Yani.
Kaç şöyle anlatayım bakın nasıl olacak. Herkesin anlayacağı bir dilden.
Hadi anlat bakalım hadi. Hadi dinleyelim.
Susun bakın siz konuştunuz biz dinledik.
Ya dinliyorum, konuş ya.
Şimdi bir dinle bak. Arkadaşlar şunu söyleyeyim ben size.
<clears throat> Siz şimdi bir hesap yapalım biz. Bu arkadaşın diyelim ki 7 tane tarlası var. Bir tarlası büyüklüğünde borç almış. Çocuklarına, torunlarına bol bol para vermiş. Çocuklar adama aşık olmuş. Aşık, resmen aşık. Şu anda Türk halkının durumu bu. Emperyalistler bol bol buna borç para vermişler. Ta Doğu Anadolu'nun büyüklüğü kadar borç vermişler. Bu para insanların aklını başından almış. Öyle bir bolluk yaratılmış ki arkadaş haklı. Bolluk var. Bakın ben Almanya'dayken benim aldığım maaş neredeyse <clears throat> şeylerle aynı. Yani Almanya'daki emeklilerle. Dediği doğru. Bol ama para nereden gelmiş? Borç, vatan satılmış, vatan.
Ne demek istiyorsun?
Ben 9 aydır teneke bezeliyle... Ya bir dakika arkadaş, bir dakika sen konuşuyorsun sen. Ben bu pandemi başladı başlayalı ben orada bezelyeyle yaşadım ben. Bir odaya sıkıştırdılar bizi. Anladın mı? 21 sent bir teneke fasulye. Burada Kızılay'da insanların evinin kapısına gitti adamlar, kapıyı çaldılar ya. Herkes evine yemeğini aldı. Herkesine ekmek dağıt. Öyle veya böyle. Ama o Haçlı seferlerine pek fazla inanmayın siz.
Ama abi bir sürü geçinemeyen insan var.
Ona kabul, ona da kabul, ona da kabul.
Ya biz geçinemiyoruz.
Orası da, orada da var aç. Siz oranın açlarını bir görün. Bizimkiler onun yanında modern Yeşilçam yıldızı.
Şunu söylediniz abi. Orada yaşıyorsunuz ama orası çok kötü diyorsunuz. Hani buraya neden dönmüyorsunuz?
Ya bak arkadaş, bakın arkadaşım, ben iyi bir milliyetçiyim, iyi bir Türk'üm ben.
Alakası yok.
Ne? Sen buraya gel. Sen bu zamana kadar Kızılay'a kaç para yatırdın?
Dünyanın ekonomisi kötü ama Türkiye'nin ekonomi kötü değil abi.
Ya geçin bunları siz. Yaptığınız icraata bakın. Konuşuyorsunuz ya.
Nasıl abi bir daha?
Ağzı olan konuşuyor. Bu ülkede
Türkiye'nin ekonomi kötü değil ki.
Değil mi abi?
herkes hukukçu, herkes politikacı, herkes hakim, savcı.
Değil tabii.
Biz öbür taraftakiler hepsi gerizekalı. Ya boş verinsene siz ya.
Tabii söyle.
Biraz önce dedi ki beyefendi bir şey soracağım.
Abi bak, Türkiye'nin neyi meşhur biliyor musun?
Biraz önce bir şey dedi.
Afyon'un kaymağı, Türkiye'nin de haini.
Bir şey söyleyeceğim, bir saniye dinle.
Hain dolu.
Ağzına sağlık.
Abi bir saniye bir şey söyleyecek.
En büyük ihanet nedir biliyor musun?
Bir saniye dinle. Biraz önce dediniz CHP dediniz.
40 milyar doları Suriyelileri harcayıp vatan için savaşan insanlara
O zaman verme. Niye seçtiniz?
Bir saniye ya.
aç bırakmaktır.
Abi bir saniye.
Seçmeseydiniz.
Abi bir saniye, ben beyefendiye bir
Hayır abicim. Ben
Abi bir
cevap vereceğim ya.
ne?
saniye. Bir saniye abi bir saniye.
Bakın bir şey söyleyeceğim ben sana. Bakın kardeşim. Ben aklı başında iyi bir kitap okuyan, bir aklı dengesi yerinde bir adamım. Ben radikal bir insanım. Kim benim cebime parayı koyarsa ona oyun veririm. Benim bundan sonraki bir oyun Muharrem İnce'ye. Çünkü niye? Diksiyonu düzgün, aklı yerinde, dengesi yerinde. Adamın beyninde problem yok.
Yaşasın Muharrem İnce. Yaşasın.
Ama bak.
Biraz önce dediniz ki CHP, HDP ile işbirliği yaptınız.
Muharrem İnce yaşasın.
2019 belediye başkanı seçimde TRT'yi çıkaran kim?
Ya sen TRT'ye çıkaran falan boş versen.
Sen şu anda kol kolasın. Sen şu anda kol kolasın onunla beraber.
Siz daha iki hafta önce sizin yayınlarınız yayınlandı.
Tamam, onu cevap ver. Oy almak için TRT'yi çıkardınız.
Muratpaşa Belediyesi'ndeki temizlik şefleri, Muratpaşa'daki rüşvetçiler.
Ben onu cevap ver. TRT'yi neden çıkardın?
Ya sen boş versene sen.
TRT'yi neden çıkardın?
Vatan haini
Ya
Osman Öcalan'a.
kimdir biliyor musun? Vatan haini vicdanı
Bakın kardeşim, iş TRT'ye falan girmeyin.
Bu vatandaşı kulağından tutup savaşa gönderiyorsun ama karnına
TRT kim çıkardı?
Ya TRT'ye falan girmeyin.
ekmek.
TRT'ye girerseniz bu iş Yeşilçam'a, erotiğe gider.
Osman Öcalan'ı kim çıkar TRT'ye?
Bir taraftakiler kapatmaya çalışıyor, bir taraftakiler soymaya çalışıyor.
Kim çıkardı? Kocanla için çıkardı.
Ya bir mini etek giyen kızdan bir gurur duyan bir anadan bahsediyorsun sen burada.
Vatandaş
Beni kızdırma.
İstanbul'da en güzel cevap verdi.
Ya geçin bunu ya.
AKP'lisi verdi, MHP'lisi de hepsi 804 fark yaptı.
Ne? Niye? Antalya'daki bir yerde sizin belediyeniz skandal.
Niye konuşmuyorsun TRT'yi çıkardın Osman Öcalan'ı?
Git de Murat Paşa'ya bak bakalım neler oluyor. Ben size yarın getiririm ben istediğiniz kişiyi size ispat ederim ben. Ya bak ben kardeşim ben midemle cüzdanımla ilgileniyorum ben.
Osman Öcalan. Söyle hadi. CHP, HDP ile işbirliği. O zaman söyle, siz de işbirliğinde. Masaları devirdiniz.
Kim bahsediyorsun? Ya sen neden bahsediyorsun sen ya? Biz ekonomiden bahsediyoruz, sen lay lay lom diyorsun, öbürü diyor.
Abi onu söyle.
Efendim?
799 tane şehit verdik.
Bakın benim elimde bugün sihirli bir değnek olsa ne yaparım biliyor musun? Sizin hepinizi salarım bu ülkeden. Gidin de görün bakalım Hanya'yı Konya'yı. Bir gidin de görün bakalım Hanya'yı Konya'yı.
Hiçbir şey değil ki.
Efendim?
Bu Türklük ya da başka bir şey değil yani. Türklükle alakası yok bunun.
Niye?
Türkiye'yi sevmemekle de alakası yok. Ay ben dahil olmak istemiyordum.
Şeye dönelim. Merve Kavakçı'ya dönelim. Şu senin halinde meclisten atılan kardeşimizin şekli sendin. Ne oldu?
Ne alakası var ya?
Başörtüsü.
Hayır canım. Bunun Türk yani dinle ırkla hiçbir ya Merve Kabakçı'dan umru
Merve Kavakçı'yı kim attı bu şeyden? Merve Kavakçı'yı Millet Meclisi'nde kim attı?
abi
Bu zihniyet attı.
ya kim geçinebiliyor?
Sizi kapattılar, öbürünü açtılar.
Bunun Türklükle alakası
Ya bırakın, yapmayın.
Abi bir şey sorabilir miyim?
Çıkın dünyaya bir bakın etrafa.
çok kötü.
Bir şey sorabilir miyim?
Eğitim sistemimiz çok kötü. Bunun Türklükle dinle ırkla alakası yok ki.
Bir şey soracağım abi.
Biz yani geçinemiyoruz. Biz bir şey yapamıyoruz.
Ya Allah aşkına inmeyin, bak inmeyin.
Ama bak sen niye inmeyelim ya?
Bak ben 34 yılında İngiltere'de yaşıyorum.
Ben
Bak 34 yıl İngiltere'de yaşıyorum. Son 4 yılda açlık gırtlağımızda. Ne konuyu ne parası konuşturuyor Allah'ını seversen yapma ya.
İngiltere'yle niye kıyaslıyorsun ki? Biz geçinemiyoruz.
Benim oturduğum yerde aldığım 1800 lira maaş, 1800 sterlin maaş, 1200 lira ev kirası, o da 2+1. Üçüncü çocuğuma bile ev bulamıyorum.
Abi
Oda bulamıyorum ben ya.
Bir arkadaş bir şey söyleyecek misin?
Elektriğini, council taksını. Hanginiz burada 500 lira çöp vergisi veriyor?
Abi bir
Şu genç arkadaşın
Söyleyin
şey sorabilir miyim?
size bir sorusu var abi.
abi biriniz.
Abi hani Merve Kabakçı zamanında atıldı dedin ya meclisten. Ben de sana şunu soracağım yakın bir zamanda. Balyoz Ergenekon'da yüzlerce subay attınız bu Türkiye Silahlı Kuvvetleri'nden onun.
Attınız deme, şahsıma konuşma.
Abi bak sen genel olarak konuşuyorsun. Siz attınız diyorsan bak ben sana soru soruyorum.
Ben genel konuşuyorum ben.
Hayır, genel konuşmadım.
Benim kız kardeşim de kapalı.
Bir şey soracağım. Ergenekon'un maşasıyım diyen Cumhurbaşkanı değil miydi? Ben bunu da avukatıyım diyen.
Zamanında Fethullah Gülen'le yemek yemedim bu adam.
He? 15 Temmuz 15
Ya geçsene. Senin tarihten haberin yok senin.
bir dakika 15 Temmuz'u bir dakika abi bir dakika.
Fethullah Gülen'le yemek yemedim bu adam.
Bağırma bağırma.
15 Temmuz'u abi ben her şeyi biliyorum.
Senin tarihten haberin yok.
15 Temmuz'u 18 yaşındaki asker öğrenciler yaptı dediniz hala utanmadan.
Tarihten haberin yok.
Bırakın bunları, geçin abi Allah aşkına.
Bak hala, bak sen hala Türkçe konuşması.
Geçin bunları. Bak
Nız deme. Bana şahsıma suçlama.
Abi sen bak sen Merve Kabakçı'yı attınız dedin. Attınız dedin.
Rahat ol.
Anladın mı? Tamam sen bana cevap ver.
El kolu konuşma. Nızla konuş.
Ergenekon'da, Balyoz'da, Türkiye'de yüzlerce yüzlerce subay attınız.
Beni daha direkt olarak beni suçluyorsun. Ben ne particiyim? Ben iyi bir milliyetçiyim ben.
Yüzler subay attınız. Sonra onları çıkardınız.
Deprem oldu, maaşımı yatırdım. Ya bırakın siz ya.
Kahraman gibi karşıladınız.
Peki abi, teşekkür ediyorum.
Habur bir dakika.
Siz tarih
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika soruyorum.
Abi lütfen müdahale etmeyin abi, tamam.
Bir şey daha soruyorum.
Önemli, teşekkür ederim. Kapat kamerayı. Gel, bir dağılsın.